Şu hayatta en sevdiğim şey ne biliyor musunuz? Sonbahar alışverişi. Hadi aldıklarıma bakalım. Hadi başlayalım. Kendime New Balance'ın 2002 R serisinden gri olanını aldım. Böyle birazcık şık olsun, birazcık da kışlık olsun istiyordum. Şimdi Zara'ya geçiyoruz. Uzun zamandır aradığım simsiyah kotu buldum. Ama şöyle bir mom jeans aldım. Bunun gerçekten duruşu çok güzel. Ve bunun üstüne kombinlemek için şu şekilde bir üst aldım. Bunun duruşu gerçekten çok güzel. Beyazını bir de siyahını aldım. Bunun kumaşı gerçekten çok güzel. Bu arada asla polyester değil. Bir tane de böyle kumaş pantolon aldım. Bunlar hem çok rahat hem de çok güzel kombinleniyor. Kendime ilk defa topuklu bot aldım. Bu şekilde bir altın detayı var şurada ve bu arada inanılmaz rahat. Asla almayacağım dedikten sonra kendime kürk aldım. Yani bu şekilde de giyebiliyorsunuz. İsterseniz tamamen bu şekilde kürk olarak da giyebiliyorsunuz. Gerçekten çok iyi bir ceket. Çok uzun zamandır istediğim şal detaylı bir üst aldım. Bu şekilde arkanıza atıyorsunuz ve gerçekten çok güzel duruyor ve rengini gerçekten çok sevdim. En çok hangisini beğendiniz yorumlara bekliyorum.